I can show you what love's supposed to feel like. I can show you what love's supposed to be. I can show you what love's supposed to feel like. I can show you, yeah. I can show you, yeah.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sunny Prime T V Stick'i konuşacağız. Lisanslı Android T V O S kullanan bir cihaz bu. Bu da ne demek oluyor? Netflix, Amazon Prime, Google Filmler gibi servisleri dört K çözünürlükte, yani yüksek çözünürlükte kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada şunu ekleyelim. dört K diyorum ama sizin televizyonunuzun illa dört K olması gerekmiyor. Yani Full H D ya da H D bir televizyonda da bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Sadece şöyle bir şey var. Şimdi bu cihazda da var tabii ki. H D C P iki nokta üç koruması var bunda. Diğerlerinde de versiyon değişiyor. H D C P koruması olduğu için bunu kullanacağınız cihazda bu televizyon olabilir, monitör olabilir. Bunlarda H D C P korumalı bir H D M I portu bulunması gerekiyor. İşte projeksiyon da olabilir, monitör de olabilir, televizyon da olabilir. Eğer H D C P koruması yoksa o zaman karanlık ekranda falan kalabilirsiniz. Bu da Netflix'te, Amazon Prime'de bu tarz lisanslı servislerde karşınıza çıkabilir. Bunun dışında atıyorum YouTube'u falan kullanmak için herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız ama bu tarz lisanslı uygulamalarda böyle bir sorun olabilir. Hani eski televizyonlarda daha çok olursa olur, buna bir dikkat edersiniz. Şimdi bunun yanında bu lisansın size başka getirdiği neler var onlardan bahsedelim. Mesela Chromecast, AirPlay bunları destekliyor. Atıyorum işte Android telefonunuzu işte yansıtma yapacaksınız, televizyona yansıtacaksınız. Bunlar da sorunsuz çalışıyor, sıkıntı olmuyor. Ya da MacBook gibi böyle bir bilgisayarınızı AirPlay ile yansıtacaksınız ya da iPhone yansıtacaksınız, iPad yansıtacaksınız. Bunlarda da bir problem çıkmıyor. İşte bu lisanslı olmasının avantajı. Lisanssızlarda da bunları çalıştırabiliyorsunuz ama orada daha sorunlu oluyor. Bu taraf daha böyle stabil oluyor. Bunun yanında Android T V marketinden indireceğiniz işte beIN Connect'tir, Turkcell T V Plus'tır, Exxen'dir, Blue T V'dir. Bu tarz uygulamaları da kullanabiliyorsunuz. Zaten şöyle şu yan tarafa da bazı şey ikonlarını falan koymuşlar bunların simgelerini. Bunları da dediğim gibi kullanabiliyorsunuz. Zaten onlar Android T V O S'u desteklediği için bu cihazın hani diğer cihazlardan çok bir farkı yok. Lisanslı Android T V O S kullanan diğer cihazlarda da nasıl çalışıyorsa bunda da öyle çalışacak. Evet arkadaşlar, biraz ara verelim ve size Notagenda isimli uygulamadan bahsedeyim. Zaten izleyicilerimizin bazıları hatırlayacaktır. Daha önce bir video da çekmiştim bu uygulamayla ilgili. Yerlinin yerlisi diyebiliriz bu uygulamaya. Bu da nasıl oluyor derseniz bizim sürekli bir izleyicimiz babasıyla birlikte geliştiriyor. Güzel bir uygulama yaptılar. Açık söylemek gerekirse Google Play'deki yorumlara falan da bakabilirsiniz. Oradaki puanından da bahsedeyim sizlere. dört nokta sekiz puan alıyor beş üzerinden. Yani gayet başarılı bir uygulama. Bu kadar başarılı bir uygulamayı yaptıkları için de artık bize destek olmak düşer. Benim elimden gelen bu olduğu için ben bu şekilde destek oluyorum. Sizler de indirebilirsiniz.
İsterseniz reklamları kaldırmak için bir sefere mahsus satın alabilirsiniz. İsterseniz de ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi biz bu desteği sadece izleyicimiz olduğu için değil, uygulama başarılı olduğu için veriyoruz. Uygulamanın içinde birçok fonksiyon var. Not almadan hesap notlarına kadar birçok şeyi kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında benim çok sevdiğim bazı özellikler de var. Nedir bunlar? Mesela linkleri kaydedebiliyorsunuz. Atıyorum YouTube'da bir şey izliyorsunuz, bir işiniz çıktı. Hemen onu oraya kaydediyorsunuz. Daha sonra kaldığınız yerden izlemeye devam ediyorsunuz. Galerideki multimedya dosyalarınızı yine notlarınızın içine biriktirebiliyorsunuz. Ben normalde renkli temayı seviyorum. Siz isterseniz açık veya koyu temada seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizlere de Scroll ailesi olarak uygulamaya destek olmak düşer. Ben bu şekilde bir destek verebiliyorum. Sizler de uygulamaya yorum vererek veya yıldız vererek destek olabilirsiniz. İndirip kullanmanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi isterseniz videomuza geri dönelim. Şimdi lisansın faydalarından bahsetmeye devam edelim. Biliyorsunuz bu tarz cihazlara Google T V güncellemesi gelecek. Bu cihazda büyük ihtimalle o güncellemeyi alacaktır. Hani yüzde yüz gibi ama ben yine de büyük ihtimal deyip böyle bir pay bırakayım. yüzde doksan dokuz diyelim. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun derseniz de şöyle bir fikir yürütüyorum. Şimdi bu Sunny dedik ama bu Robotics'in bir ürünü. Yani üreticisi farklı, getiren Sunny. Bu markayı nereden hatırlarsınız yani bu üretici? Botek V-Zone'dan hatırlarsınız. Yurt dışındakiler filan da Nokia'nın da Android T V Box'ı var. Onu da üreten yine bu firma. Bu Robotics firması hem malzeme kalitesi anlamında hem yazılım anlamında hem de bu lisanslı cihaz üretimi anlamında geniş bir portföye sahip. Malzeme kalitesi açısından iyi de yani kaliteli bir üretim yapıyorlar. Şimdi böyle bir cihazı tercih etmelerini hani şaşırmıyorum. İyi de olmuş diyebilirim. Şimdi bu büyük bir firma olduğu için de güncelleme anlamında çok bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ama mesela sadece Sunny'nin eline kalmış olsaydı güncelleme anlamında büyük soru işaretlerim olurdu. Oradan dolayı böyle hani kendimce bir güvence oluşturdum. Hani Robotics firmasında düşünerek ben diyorum ki hani güncelleme gelecektir. Şimdi biz devam edelim. Tabii ki internetten güncellemeyi de destekliyor. Sizin yapacağınız tek şey cihazın güncellemesini yüklemek. Hani ekstra U S B takayım ondan yükleyeyim falan gibi bir şeyiniz yok. Şöyle de bir şey var. Bu cihaz ilk çıktığında Netflix'te falan bir problemi vardı. Güncelleme aldı zaten. Hani birkaç tane güncelleme aldı. Artık hani stabil bir halde çalışıyor diyebiliriz. Tabii eksikleri var mı? Var ama bunların çok güncelleme ile alakası yok. Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi isterseniz cihazın giriş çıkış portlarını bir konuşalım. Kutu içeriğini konuşalım. Çünkü onlar çok fazla zaman almayacaktır. Cihazın kutusundan beş volt bir amperlik bir adaptör geliyor. Bunun ucu micro U S B arkadaşlar. Bununla cihazın gücünü veriyorsunuz. Cihaz sadece H D M I'den taktığınız zaman çalışmıyor. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi diyeceksiniz ki abi ben bu adaptörle niye uğraşayım? Hani ben bunu almışım, T V'nin arkasına takacağım. Orada unutacağım. T V'nin U S B'sinden güç alıyor mu derseniz U S B üçten ben cihazda çalıştırdım. Yani televizyonuma taktım, U S B üçten çalıştı. Ama benim televizyonumda iki tane televizyonda denedim. Mutfakta ufak bir tane var yedi yüz yirmi p. Bir tane de içeride normal kullandığım Philips var. İkisinin de U S B ikisinden güç yetmedi. Normalde hani bazı televizyonlarda şey var. Hani bu harici hard diskleri falan takmak için U S B'sinin gücü arttırılmış oluyor. Yani elektrik akımı, o güç arttırılmış oluyor. Onlarda belki bu sorun olmayabilir. U S B üçe taktığımda sorun olmadı ama diğer iki televizyonun U S B ikisinde çalışmadı. Onu belirteyim. Eğer sizin kullanacağınız cihazda U S B üç varsa ya da böyle biraz daha gücü arttırılmış bir U S B iki varsa bu cihazda kullanabilirsiniz. Sonra devam edelim isterseniz. Cihazın kumandası geliyor. Google'ın lisanslı G on kumandası bu. İki tane kumanda pili var. Kumandadan biraz daha bahsedeyim isterseniz. Hem Bluetooth'u kullanıyor hem kızılötesini kullanıyor. Kızılötesini Televizyonla eşleştirmek için kullanmanız gerekiyor. Çünkü bunun üzerinde bir kızılötesi alıcı yok. Bunun üzerinde ne var? Bluetooth olduğu için bir tane bakın şurada hemen göstereyim. Ufak bir tuş var. Zaten detayda görünecek bu. Bu ufak tuşa basarak da eğer kopma falan olursa kumandada tekrar eşleştirme yapıyorsunuz. Buna basılı tutuyorsunuz. Eşleştirme ekranı geliyor. Buradan da tuşlara basarak eşleştirmeyi tamamlıyorsunuz. Çünkü düşünsenize Bluetooth koptu. E nereden bağlayacaksın tekrar? Eşleştirme tuşu olmasa menüyü zaten kontrol edemiyorsun. Saçma olur. Hani şu olabilir. H D M I C E C var. H D M I C E C'den hani televizyonun kumandasıyla bunu kontrol edebilirsin ama eğer Bluetooth olmayan ya da H D M I C E C desteklemeyen bir kumandan ya da televizyonun varsa o zaman ne yapacaksın? Bunu kontrol edemeyeceksin. Bu özellik iyi olmuş. Yani o tuşu koymaları iyi olmuş. Biraz bahsetmiş olduk. H D M I C E C destekliyor. Yani kumandaları ortak kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bunu televizyonunuzun da desteklemesi gerekiyor. Bunda kızılötesi tuşların bazılarını programlıyorsunuz. Yani bu tuşlar neler? Şu source tuşu, yani kaynak tuşu, H D M I biri seç, işte uyduya geç falan gibi böyle hani kaynak seçtiğimiz tuş var ya. Bunda uydu yok ama hani örnek vermek açısından söyledim. Güç tuşunu programlayabiliyorsunuz. Bir de ses kısmı açma tuşlarını programlayabiliyorsunuz. Kızılötesi, yani sadece kızılötesi destekleyen bir cihazınız varsa bununla kontrol edebiliyorsunuz bu sayede. Bunun dışında kutu içeriğinden tabii ki cihazın kendisi geliyor. Cihazın kendisine göz atalım. Gördüğünüz gibi sabit H D M I iki nokta bir kablo var. Yani bunu çıkartamıyorsunuz. Bazı cihazlarda çıkabilir yapıda oluyor. Diğer tarafta da micro U S B girişi görüyorsunuz. Buradan güç verebiliyorsunuz. O T G de destekliyor. Ama O T G şöyle arkadaşlar. Ondan biraz bahsedeceğim ama şuradaki tuştan da tekrar bahsedelim. Burada da işte cihazın üzerinde tek tuş var zaten. O da kumandayı eşleştirme tuşu. Şimdi O T G'den bahsedelim, yani U S B ara biriminden. Şöyle bir tane U S B O T G adaptörü alırsanız bu adaptör yardımıyla atıyorum Air kumanda, mouse, klavye, webcam böyle şeyleri bağlayabiliyorsunuz. iki nokta dört gigahertz alıcılı işte gamepad bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth gamepad var, varsa zaten kendisi Bluetooth dört nokta iki desteklediği için direkt bağlanıyor. Çift gamepad de kullanabiliyorsunuz ama şöyle bir durum var. Şimdi bu cihazı aldınız. Bundan işte Air kumanda bağladınız, mouse bağladınız, hiçbir problem yok. Buna hard disk bağlarsanız, U S B'de de sorun yok ama hard disk bağlarsanız çoğunlukla yani çoğunuzun cihazında zaten güç yetmeyecektir. Hadi ona da ekstra güç verdiniz. Ben buna da mesela başka bir tane hub bağladım. Ona da güç verdim filan. Harici hard diski gösterdim. Kodek sorunu da yaşamadınız. Hadi Paragon'u filan kurdunuz. Ben çünkü kurdum. Hadi onu da açtınız. O zaman da veri aktarım hızı devreye giriyor. Bunun veri aktarım hızı iyi değil arkadaşlar. Yani şu bağladığınız porttan veri aktarım hızı iyi olmadığı için harici hard diskten film oynatma işini bu cihazda unutun derim. Çünkü çok takıla takıla oynatıyorsunuz. Hani internetten uyduruk bir film indirmişsinizdir, onu çalıştırırsınız ama şöyle biraz eli ayağı düzgün dört K bir film izleyeyim derseniz bu cihazda öyle bir şey izleme şansınız yok. Bu cihazın belki işte kalitesi düşüktür, ondan sorun yaşıyorsun diyebilirsiniz. Mantıklı bir şeydir. Ama birkaç tane daha denedim ben bu tarz kablo ve adaptör var. Onlarda da aynı problemi yaşadım. Bunu şöyle örneklendirebilirim. Şimdi ona da geçeyim çünkü bunlar birbiriyle bağlantılı.
Şimdi bu cihazın iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz Wi-Fi desteği var. Zaten o tarz kullanım için, hani kablosuz kullanım için tasarlanmış. Ben bunu ille kablolu bağlayacağım, yani internete Ethernet'le bağlayacağım derseniz şöyle bir tane adaptör kullanabilirsiniz. Yine bunu da hem şunla beraber de kullanabiliyorsunuz. Çünkü buradan da güç verip bağlama şansınız var. Ama şöyle bir durum var. Bunun da kötü olanını kullanırsanız şey, veri aktarımınız çok düşüyor. Yani atıyorum benim internetim kırk megabit destekliyor. Ben bu kaliteli olanla kırk megabit'i alabildim. Ama kalitesiz bir tane taktım. Maksimum on gördüm. Onu da birkaç kere böyle test ettim ettim. Ancak böyle onu görebildim. Yani beşte altıda falan kalırsınız. Canlı T V falan izliyorsanız oralarda sıkıntı olur. Onun için benim size tavsiyem, böyle bir cihazı illa kablolu bağlamak istiyorsanız Ethernet için iyi bir şey alın. Şimdi bahsetmeyi unuttuk. Bu iki cihaz da kutudan çıkmıyor arkadaşlar. Yani bu Ethernet de O T G'de kutudan çıkmıyor. Kutudan çıkanlar sadece adaptör, kumanda, pil ve cihazın kendisi. Hani bunları karıştırmayın. Şimdi de cihazın birazcık performansından falan bahsedelim arkadaşlar. Hani demiştim ya, bu cihaz tamamen böyle kablosuz kullanımı düşünerek yapılmış bir cihaz. Ama bunun yanında donanımı da güçsüz değil. Mesela Amlogic'in S dokuz yüz beş Y dördü var. X dört değil ama bu Y dördün de performansı çok kötü değil. Zaten konuşacağız. iki gigahertz'de çalışıyor. dört çekirdekli bir işlemci. Cortex A otuz beş mimarisini kullanıyor. X dörtte falan A elli beşi görüyorduk. Burada A otuz beşi görüyoruz. Mali G otuz bir grafik işlemcisi. iki gigabayt RAM var. on altı gigabayt depolamanın on bir nokta altısı boş geliyor. Hani ben bu boş depolamayı U S B ile arttırabilir miyim diyebilirsiniz. Bu tarz bir O T G cihazına U S B taktığınız zaman arttırma seçenekleri çıkıyor. Ama dediğim gibi o ara birim hızı çok yavaş olduğu için oradan verim alamazsınız. Böyle şeylere hiç düşünmeyin. Yani bu tarz bir kullanım için hiç alın demem. Söylüyorum ya, bu cihaz daha çok böyle kablosuz kullanım için tasarlandığından bu O T G işlerine falan pek girmemek lazım. Ben bunları neden size söylüyorum? Çünkü benim izleyicim biraz daha meraklı tipler. Yani bu işlere uğraşır. Bu iş için alacak tipler de olduğunu bildiğim için bunlardan bahsediyorum. Yani kendim de öyleyim. Yani ben de alsam ilk başta hani bu tarz şeyler çalışıyorum diye bakarım. Hemen onları denerim falan. Belki bu benim alım tercihim olabilirdi ama bu tarz bir cihazda çok verimli çalışmadığından ben O T G kısmını biraz geri planda bırakıyorum. Neler sorunsuz kullanılabilir O T G ile? Mouse, klavye, Air kumanda, bu tarz şeyler tamam. U S B bellek, işte U S B bellekten A P K kurdum, müzik açtım, işte resimlere bakıyorum falan tamam. Ama işte film oynatayım, işte webcam çalıştırayım. Çünkü webcam'de de aynı sorun oluyor veri aktarımından dolayı. Normalde kendisi webcam'i çalıştırıyor. Sesli, yani görüntülü Google Duo'dan konuşuyorsun ama aktarım hızlarının yavaşlığından dolayı problem olabiliyor. Dediğim gibi sorun yaşayacağınız alanlar var, yaşamayacağınız alanlar var. Hani sizin kullanımınıza göre bunun kararını verirsiniz. Siz söylediklerime göre artık kendiniz seçiminizi yaparsınız. Biz devam edelim. iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz Wi-Fi'yi destekliyor. Zaten kutunun üzerinde de Wi-Fi beş diye yazmışlar. Wi-Fi beş de şey arkadaşlar, bu beş gigahertz Wi-Fi'nin desteklediği, yani A C'nin olduğu şey Wi-Fi beş geçiyor. Diğer cihazlarda görebilirsiniz. Bizim normalde kullandığımız bu iki nokta dört gigahertz ağı B G N, işte N oluyor tabii ki. O Wi-Fi dört oluyor. İşte Wi-Fi altıda A X standardı oluyor. Wi-Fi bir ne derseniz o B'ydi sanırım. Wi-Fi iki A'ydı. B G oluyor. Evet, G üçtü.
Yanlış hatırlamıyorsam sıralama böyleydi. Ondan sonra dört zaten söylediğim gibi N. Bu şekilde yani bunun üzerinde de beş yazıyor. A C'yi destekliyor yani. Bluetooth dört nokta iki var. Android on bir işletim sistemiyle geliyor. Dediğim gibi güncelleme alacaktır. O konuda ben bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Çünkü Robotics firması gerçekten iyi bir firma. Hani çok bir dert çıkaracağını zannetmem dediğim gibi. Aslında orada şöyle de bir korku olabiliyor. İlerleyen zamanlarda bu Netflix lisansı falan gidebilir mi? Kara listeye girer mi? Vesaire gibi sorunlar olabiliyor. Yani aklınıza böyle bir şey gelebilir. Bu Robotics firması büyük bir firma. Böyle bir şey olacağını ben düşünmüyorum ama tabii ki olur mu olur bilemem ama ben dediğim gibi düşünmüyorum. Bunun yanında iki yıl Sunny'nin garantisi var tabii ki. Bir sorun yaşarsanız Sunny'den servis desteği alabiliyorsunuz. Kumandanın hem kızılötesi hem de Bluetooth olduğundan bahsetmiştik. Üzerinde reset tuşu falan var mı diye soranlar olmuştu bana. Öyle bir tuş yok arkadaşlar. Sadece dediğim gibi kumandayı tekrar bağlamak için bir tuş var. Resetlemeyi falan fabrika ayarlarına falan döndürmek isterseniz de içinden ayarlardan yapmanız gerekiyor. Güzel yanı şu, ben mesela Botek V Zone'da ayarların bazıları İngilizce olunca hani çok sevmemiştim. Bunda her yer Türkçe. Hani İngilizce bir şey karşıma çıkmadı. Biz devam edelim. H D C P iki nokta üç olduğunu söylemiştik. H D M I'de iki nokta bir standardını kullanıyor. Biraz daha devam edelim. Biraz kumandadan bahsedelim isterseniz. Şu alt tarafta kısa yol tuşlarını görüyorsunuz. Detaylarda daha böyle ayrıntılı gelecek. YouTube, Netflix, Prime Video ve Google Play tuşları var. Bu Google Play Store'a gidiyor arkadaşlar. Yani uygulama marketine gidiyor. Filmlere gitmiyor. Üst tarafta da sesli komutlar için tuşu görüyorsunuz. Google Asistan'ı kullanıyorsunuz. Hemen onun üstündeki delik var bir tane. O mikrofon zaten. Onun üstünde de bildirim ledi var. Böyle tuşlara falan bastığın zaman bazen o yanıyor tabii ki ama öyle çok rahatsız eden bir tuş olmadığı için kibar bir cihaz. Benim de sevdiğim bir kumandadır bu. Hani bu cihazı kullanmak için yeterli bir kumanda olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten kızılötesi programlamadan falan bahsettik. Bunun yanında H D M I C C falan da konuşmuştuk. Orada da bir problem yok. İsterseniz Air kumanda alıp da O T G kabloyla da bağlama şansınız var. Oralarda da bir sorun yaşamazsınız. Sesli komutları falan algılaması güzel. Hani çalışma anlamında hiçbir problem yok. Zaten diyorum ya aynı firmanın ürünü. Ben mesela V Zone'da da benzer bir deneyimi almıştım. Onu söyleyebilirim. Eğer onda bir deneyiminiz varsa bu konuda bunda da aynı şeyi düşünebilirsiniz. A V bir kodeği destekliyor. Belki yani Y dörtten anlamışsınızdır. Hani dört dedik ya, X dörtte benzer yapı olarak A V bir kodeği destekliyor. Hem YouTube'da işte hem de destekleyen platformlarda A V bir kodeği kullanabiliyorsunuz. Android T V O S marketini kullandığından da bahsetmiştik. Bu kendisini güncelleyebiliyor. Yani lisanslı bir cihaz olduğu için sizin dışarıdan böyle uğraşmanız gerekmiyor. Lisanssız cihazlarda bu çok sorun olabiliyor ama bunda hiçbir problem yok. Normal T V'ye uygun uygulamaları oradan kurabiliyorsunuz. A P K desteği de var tabii ki. Dışarıdan A P K da kurabilirsiniz. Ama normalde tabii ki asıl amacı T V O S marketindeki uygulamaları kullanmak. Siz A P K kurduğunuz zaman da her T V O S'ta yaşayacağınız sorunlar vardır. İşte yan dönme sorunu, dokunmatik arama yani mouse arama sorunu gibi onları yaşayabilirsiniz. Onların çözümlerini ben zaten video halinde kanala koydum. Oradan bakarsınız, eğer böyle bir cihazda onları denemek istiyorsanız da onlar size yardımcı olur. YouTube'a geçelim isterseniz. dört K altmış F P S videoları sorunsuz oynatıyor. Hiçbir problem yok. H D R'ı da destekliyor ama Dolby Vision'ı desteklemiyor. Onu belirteyim. Dolby Vision yok. H D R'ı destekliyor. Yani H D R onu destekliyor.
Eğer televizyonunuz falan Dolby Vision destekliyse sadece orada problem yaşayabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Yine YouTube'dan devam edelim. Burada da sesli komutları kullanabiliyorsunuz. Ayrıca şöyle bir şey var. Ben sekiz K'da denedim. Donanım performansı gayet güzel. Yani bir stick cihaza göre donanım performansı iyi. Bakayım dedim sekiz K'da ne yapacak? Orada artık görüntü bozuluyor. Yani artık çizgi çizgi oluyor her yer. O yüzden sekiz K'ya çıkıyor diyemiyorum. Sadece dört K altmış F P S. Zaten hani vaat ettiği şey de dört K olduğu için dört K altmış F P S bizim için yeterli. Hakkını veriyor onun da. Netflix ve Amazon Prime gibi servislerden bahsetmiştik. Bunlar da hem marketten normal güncellenebiliyor hem de lisanslı olduğu için hiçbir problem olmadan normal kullanıyorsunuz. T V O S arayüzünde tabii ki. Her şey lisanslı. Bunları belirtiyorum ki yani aklınızda soru işareti kalmasın. Turkcell T V Plus, beIN Connect, Vodafone T V gibi şeylerin de çalıştığını söylemiştik. İsterseniz yani bulut oyunu isterseniz GeForce Now'ı kullanabiliyorsunuz. GeForce Now'da da bir problem yok. Kablosuz görüntü aktarımının işte Chromecast, D L N A, AirPlay bunların da çalıştığından bahsettik. Webcam kullanmak isterseniz biraz sorunlu O T G'den işte veri aktarımından ama çalışıyor mu derseniz çalışıyor. Video oynatma kısmı şöyle bahsetmiştim ya, hard diskten oynatmak isterseniz sıkıntı yaşarsınız. Kendi içinden iki yüz megabit'e kadar filmleri falan oynatabiliyorsunuz. Ama siz harici hard diski bağlayıp oynatmak istediğiniz zaman, yani şuradan O T G'yi kullanmak istediğiniz zaman problem çıkıyor. Yoksa internet üzerinden bir şey oynatayım falan dediğinizde bir problem yok. Bahsetmiştim, H D R onu destekliyor. Dolby Audio'yu destekliyor. Yani Dolby sesleri destekliyor. Dolby Vision, yani o da bir H D R standardıdır. Onu desteklemiyor sadece. Ama Dolby Audio'da sıkıntı yok. Şimdi de oyun kısmına geçelim isterseniz. Android Market'ten indireceğiniz Asphalt'tır, işte Dead Trigger'dır, böyle oyunları zaten rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Ben emülatör meraklısı olduğum için onu da yükledim. Tekken altıda denedim. Biraz kare atlama fazla oluyor. Hani çok keyifli olmadı orada bende. Tekken üç falan daha keyifli oluyor. Arcade oyunlar onlar da keyifli. Bluetooth Gamepad, iki nokta dört gigahertz Gamepad kullanabiliyorsunuz. Bende iki tane Bluetooth Gamepad yoktu. O yüzden iki nokta dört gigahertz ve Bluetooth'u beraber denedim. O ikisi çalıştı. Oyun performansı da bence böyle bir cihaz için yeterli. Zaten ufak bir cihaz olduğu için. Bu cihazlarda en çok şuraya takılıyor insanlar ki haklı olarak Mi Stick'te falan da öyle sorunlar çıkmıştı. Isınma. Bu cihaz ısınıyor mu derseniz ısınıyor. Ama performans düşüşü ben pek fark etmedim. Birkaç saat böyle oyun oynadım. Sonra arkasından biraz YouTube açtım. Yani günlük kullanımda insanlar ne yapıyor gibi düşünerek onu biraz zorlayarak yaptım. Mesela birkaç saat oyunu pek fazla oynayacak yoktur ama hani ben yine de şansımı zorlamaya çalıştım. Performans anlamında bana bir kayıp yaşatmadı. İlerleyen zamanlarda ne olur bilemiyorum. Kayıp yaşattığı yerler var. Onlardan bahsedeceğim ama ısınma konusunda bir sorun yaşamadım. Yine televizyonun arkasında kaldı tabii ki. Wi-Fi performansını da burada hani konuşabiliriz. Çünkü uzak mesafelere götürdüğüm zaman böyle ufak bir cihazda sorun çıkar mı diye düşünebilirsiniz. Hani ben odama getirdim, yani içeride salonda duruyor modem. Odaya getirdim. Burada diğer cihazları da test ediyorum. Normal kutu olan Android Box'lardan Wi-Fi çekimi ve bağlantı kalitesi anlamında pek bir fark hissetmedim. Hani hem onlardan hani çekim gücü anlamında hem de bağlantı kalitesi, ne bileyim arada kopmalar falan olsun, hiçbir fark hissetmediğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Yani Bottek V Zone'dan bahsettik. O mesela daha kutu bir cihaz, daha büyük diyoruz ona, anten falan Belki daha büyüktür ama ben bir fark hissetmedim açıkçası. Hem iki nokta dört gigahertz'in hem de beş gigahertz'in hakkını sonuna kadar veriyor. Aslında böyle bir cihazda O T G falan almaktansa şöyle bir şey düşünülebilir. Bir tane router alırsın. Eğer evinde iki nokta dört gigahertz destekli ama beş gigahertz desteklemeyen bir modemin ya da router'ın varsa onu beş gigahertz bir modemle router'la değiştirebilirsin. Veya onun üzerine bir de U S B portu olan bir cihaz alırsın. Yani modem router aldın, üzerinde de bir U S B portu olur. Sen bununla modeme kablosuz bağlanırsın beş gigahertz'den. U S B'yi onun üzerine takarsın, filmini falan o şekilde oynatabilirsin. Ben mesela bunu N A S cihazına bağlattım. Yani kendim bağladım. N A S cihazına bağladığım zaman oradan filmleri izlemek konusunda bir sorun yaşamadım. Biz devam edelim. Mesela web tarayıcısından işte alışveriş sitelerine falan girdiğiniz zaman tabii ki problem yok. Web tarayıcısında problem şurada çıkıyor. Bu T V O'sların hepsinde geçerli. Bazı sitelerde filmleri oynatabiliyorsunuz. Bazılarında oynatamıyorsunuz. İşte internetten böyle dizi film sitelerine meraklı insanlar. Ben görüntüleri çok kötü olduğu için şöyle şeylere bulaşmıyorum ama meraklı insanlar için söyleyeyim. Biraz orada tarayıcıları deneme şeyiniz oluyor. Yani orada biraz uğraşmanız gerekiyor. Ama bir alışveriş sitesine gireceksiniz. E B A'ya gireceksiniz. Yani bu tarz normal bir siteye gireceksiniz. Orada hiçbir problem olmuyor. Hani E B A'da falan video oynatma konusunda da bir problem yaşamıyorsunuz. Performans testlerini bir tablo yapıp oradan ekrana getirmeyi düşünüyorum. Ben şu anda size sadece bunun testlerini söyleyeceğim ama orada hem S dokuz yüz beş X üç hem X dört hem de bunun böyle bir karşılaştırmasını koymaya çalışacağım. Geekbench dörtte altı yüz altmış dört puan tek çekirdekte, bin yedi yüz beş puan çoklu çekirdekte, bin üç yüz otuz bir puan da grafik performansından alıyorsunuz. Peki üç D Mark testine bakacak olursak Slingshot'tan beş yüz yetmiş dört puan alıyorsunuz. Bellek okuma yazma, yani bunun kendi on altı gigabayt depolaması var dedim ya, işte on bir gigabayt falan boş diye. Onun hızına baktığımız zaman maksimum elli sekiz okuma, on bir megabayt da yazma değerleri alıyorsunuz ama burada maksimum özellikle söylüyorum çünkü bunun şöyle bir durumu benim hani dikkatimi çekti. Cihazı taktım, kullanıyorum. İşte dört K YouTube'u falan denedim. Güzel, akıcı çalışıyor. Sonra biraz oyun falan bakayım dedim. Ya oyunun hem şey yapması biraz uzun sürdü. İşte zip'ten çıkartması, çünkü emülatörleri kurmak orada birazcık daha böyle uzun sürüyor. Hem de orada yazması falan uzun sürdü. Biraz şüphelendim çünkü arayüzde gezerken ani ani takılmalar gözlemledim. Orada biraz şüphelendim. Ben biraz da bu tarz cihazları seri kullanan biriyim. Çünkü elim alışık olduğundan böyle çok hızlı kullanıyorum. Dedim ki ya böyle bir takılma normalde olmaması gerekiyor. Çünkü performansı yeterli. RAM'den diye düşünebilirsiniz ama iki gigabayt RAM yeterli. Yani verimli kullanıyor. Bir sıkıntı çıkmıyor. Sonra baktım ki bu depolama hızından. Bu depolama hızını böyle karşılaştırdığım zaman, ben de şu anda Amazon'un Fire T V dört K Max'ı var. Onunla karşılaştırdığım zaman o hızlı. Zaten bundan üç dört kat falan daha hızlı. Bellek okuma hızı olsun, işte RAM hızı olsun filan. Ondan da bahsedeceğim. O mesela stabil bir şekilde ilerliyor. Atıyorum otuz megabaytla okuyorsa otuz megabaytı stabil götürüyor. Bu öyle değil. Bu çok dalgalı bir şekilde ilerliyor. Ve okuma yazma hızları biraz düşük kaldığı için bu ilerleyen zamanlarda da sorun yaratabilir. Şöyle söyleyeyim size. Mesela telefonunuz, bilgisayarınız falan yavaşlar ya. O genelde depolamanın yavaşladığından dolayı olur. Yani ilk sebep onlardandır.
O yüzden dediğim gibi hani mesela ne yaparız? S S D takarız değil mi bilgisayara? Burada da ilerleyen zamanlarda daha çok hissedebilirsiniz. Şu anda bile ben çok hızlı kullandığım için cihazda böyle arayüzde falan ara ara, yani her zaman değil tabii ki, böyle sürekli takılma yok da ara ara o takılmayı hissettiğim oldu. Bu cihazı tabii ki bu Fire Stick'le falan çok karşılaştıracağız ama orada karşılaştırmak çok doğru değil. Çünkü o cihazda hem Google Play Store yok, hem İngilizce, hem nasıl diyeyim size hani çok ülkemize uygun değil. Çünkü sesli komutları bunda Türkçe konuşursun. Onda Alexa var, İngilizce konuşman gerekiyor falan. O yüzden birebir dengi değil ama o da stick bir cihaz olduğu için, yani çubuk bir cihaz olduğu için hani donanım açısından karşılaştırmak daha doğru oluyor. O RAM hızı olarak da çok mesela hızlı. O yaklaşık saniyede üç gigabayt veri aktarımı sağlıyor RAM'de. Bu bir nokta yirmi dokuzda kalıyor. Hani gördüğüm en yavaş RAM hızlarından birisi diyebilirim. Orada da birazcık beni mutsuz etti. Normalde kendi işlemcisi ve grafik işlemcisi hani performans açısından kötü değil ama depolama hızı ve RAM hızı olarak biraz daha geride kalıyor. Sizler de zaten bu karşılaştırmalı test sonuçlarını vereceğim dedim ya, oradan karşılaştırma şansı bulacaksınız. İşte gözüme çarpan eksikleri isterseniz bir toparlayayım. Dolby Vision'ın olmadığını söyledik. Eğer dediğim gibi böyle bir tane O T G kablo alıp kullanmak isterseniz ya da farklı bir kablo da, o zaman harici hard diskten bir şeyler oynatmakta, yani film oynatmakta sıkıntı yaşarsınız. Ondan bahsettik. Kendi depolama hızının biraz yavaş olduğundan bahsettik. İlerleyen süreçte umarım sizleri üzmez. Yani sorun çıkartmaz. Çünkü o hız çok çok yavaşlarsa bayağı bir problem yaşarsınız. Onun dışında çok bariz bir şey yok, yani sorunu yok. Nasıl insanların alımına uygun? Biraz onu konuşalım. Şimdi bu cihazı aldığınız zaman eğer çok çok meraklısı değilseniz bu O T G falan işlerine bulaşmanızı önermem. Hani Ethernet'e ihtiyaç duyar mıyım derseniz ben hiç duymadım. beş gigahertz'de çalıştırdım genelde. iki nokta dört gigahertz'de de beş gigahertz'de de hem T V izleme konuları olsun, hem oyun oynamak olsun, hem de işte bir şeyleri, yani nasıl diyeyim size, N A S cihazından film oynatmak gibi şeyler olsun. Hiçbir problem yaşamadım. Benim size tavsiyem, böyle bir cihazı alıyorsanız O T G'ye falan para vermektense modeminiz desteklemiyorsa beş gigahertz bir modem alın. En azından o şekilde bunu destekleyin, daha güzel olur. Ama ben illa U S B bellek takarım, o tarz bir kullanım isterim derseniz bunu değil de daha böyle giriş çıkış portu olan belki Botek V-Zone'u tercih edebilirsiniz. Hani Botek firmasını pek sevmesem de sonuçta Robotics güzel bir firma. Hani cihazları da güzel. Sonuçta onu tercih edebilirsiniz. Bununla aynı firmanın ürününü alacaksınız. Sadece başka bir modeli alacaksınız. Kalite anlamında bir sıkıntı yaşamazsınız. Onu tercih edebilirsiniz. Fiyat olarak şöyle bir durum var. Ben bugün baktığımda işte yüzde beş indirim bilmem ne falan filan sekiz yüz beş T L'ye bir fiyat gördüm N on birde. Ama şimdi bu tarz fiyatları çok değerlendirmemek lazım. Çünkü anlık şeyler oluyor. Normalde dokuz yüz T L diyebiliriz şu an için benim video çektiğim tarihlerde. Ama bu tarz şeylerin fiyatı da pek stabil olmadığından çok da bir şey söyleyemiyorum. Botek V-Zone'a baktığım zaman bin yüz altmış bin yüz yetmiş gibi böyle sabit fiyatlar görebiliyorsunuz. Yani yine bin liralara düşüyor. Hatta yedi yüz sekiz yüze de alanlar vardı ama dediğim gibi hani normalde satılan fiyatını düşünelim. Siz ucuza alırsanız tabii daha karlı olursunuz. Mi Box S'te de yani ben Mi Box S'i bu saatten sonra çok tercih edeceğimi düşünmüyorum. Orada bana Botek V-Zone biraz daha mantıklı geliyor. Hani onda da eksiler var. Eksiler yok mu? A V bir kodek eksik mesela. Yine onda da Dolby Vision yok.
Başka ne yoktu? Onda sekiz gigabayt depolama var onda. dört beş gibi boş geliyordu. Onun da incelemesi var. Kanalda izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi birbirlerine göre avantaj dezavantajları var. Bunu kim kullanmalı? Bunu alacaksın. T V'nin arkasına takacaksın. Gücünü ister adaptörden al, isterseniz de T V'nin işte şeyinden, gücünden alın. Yani U S B'sinden alın. O şekilde takacaksınız. Çok U S B falan filanla uğraşmadan işte modeminize de iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz bağlayıp yani hep online şekilde kullanacaksınız. Kablosuz kullanımı bu cihazda böyle kendinize ne diyeyim kural olarak anlatacaksınız. Hani ben kabloluya çok fazla girmeyeceğim şeklinde düşünerek bu cihazın alımını yapacaksınız. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Unuttuğum, atladığım bir şey varsa da onları yazılı olarak koyarım. Çünkü her şeyi böyle hatırlayamıyorum. Ben aklımdan yapıyorum. Burada notlar var ama notlarda üç beş tane şey yazıyor. Onun dışında pek bir şey yazmıyor. Genelde aklımdan <laughs> söylediğim için unuttuğum oluyor. Unuttuğum zaman da böyle yazılı olarak eklerim. Artık öyle idare edersiniz. Şimdilik benden bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Eğer maddi durumunuz iyiyse de katıdan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.